Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bugün Alex'le birlikteyiz. Ne yapıyoruz babacım, ne yapıyoruz?
Evet. Efsanevi Block Dash oynuyoruz.
Evet. Hatta bunun adı ne oluyordu? Turnuva. Bir turnuvaya katılıyoruz Alex'le birlikte.
Yani tam olarak böyle tam turnuva değil. Böyle turnuva da böyle bir şeyler seçiyor.
O zaman sen hemen bu arada bir gir.
Tamam, ben hemen giriyorum.
Arkadaşlar ve çarkla döndüreceğiz.
Ha, kazandığınızda 50
Çarkla döndüreceğiz. Bunu da unutmayalım.
kazandığın
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. Yoğun bir istek üzerine Alex güzel oynuyor dediniz ve Alex'in oynamasını izleyelim dediniz. Hadi bakalım, şimdi turnuvaya girdik, başlıyoruz. Alexis Sanchez neler yapacak? Öncelikle kimsin sen Alex?
ben şu şeyim. Kırmızı.
Şap itfaiye.
Hı hı.
Aman Allah'ım, söndür onları, söndür onları. Oo, hareketler fora.
Şöyle bir vuralım.
Of. Arkadaşlar <laughs> full konsantre. Alexis Sanchez full konsantre. Oo, çok kötü vuruyorlar Alex'e. Hop, gitti Alex. Gitti Alex. Gitmedi. Hop Alex.
Yok ben.
Ana baba günü, böyle bir şey yok. Hurra hurra, herkes hurra.
İlk başta öyle kötü birazcık. Herkes böyle.
Sonra azalıyor mu şeyler? Hop, gittin sen. Git güle güle sana, güle güle.
Hop.
Oo, ayaklı bir çakmayı da. Vay vay vay. Bir ponçik yap ha. Bravo.
Yapamadık ki.
Yapamadın mı? Buradan gidersin sen buradan. Hop, gidemedi. Lan gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Ya.
Aman aman abi, dikkat edin, dikkat edin.
Hayır. Ha.
Geliyor mu? Of of.
Yapamadık ki.
Kaç kişi? Aa, 13 kişi gitti bu arada Alexis Sanchez. Bir 3 kişi daha gitmesi lazım. O 3 kişiden biri sen misin?
Hayır.
Of, son anda. 14 oldu, hadi 2 kişi kaldı. Oraya yaklaşma, oradan sana bir yumrukla hallederler. Haberin olsun. Vay vay, güzeldir.
Evet.
Güzeldi güzeldi. Biraz çok kalabalık ama yani bakalım.
Ya biliyorum, ben de ilk başta sevmiyorum kalabalığı.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videonun sonunda da
Ha, bu arada arkadaşlar tabii ki o 500 abone için teşekkür ederiz tabii ki.
ay evet evet arkadaşlar, gerçekten. Hadi bakalım, inşallah 1000'e de ulaşmak istiyoruz. Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yakında da tekrar bir çekilişimiz olacak. Bunu da unutmayın. Takipte kalın.
Ha, yorumlara isterseniz kaç tacınız var diye yazabilirsiniz isterseniz.
Evet.
Benim
Kaç tacınız var? Kaç kupanız var?
13 falan kaldı kupa 200 olması için.
Oo.
Hop, ben şöyle bir vurdum.
200 kupa çok mu oluyor? Galiba çok olmuyor. Hop gittin Alex. Gittin Alex. Bu buraya kadarmış. Vay. Bom bom.
Bye bye.
Aa, birini nasıl gönderdi?
Bye bye.
Ulan ayıptır ya. Hey.
<laughs>
Alexis Sanchez aynısını da sana yaparlar ha.
Yok, burada biraz o kadar kolay değil.
Öyle mi diyorsun?
Yani birkaç kere öyle kişiler burada oynamıştı ama o yani şey.
Hadi hadi gitti gitti. Burada gittin. Hoppa hadi bakalım gene kurtardı. Gene kurtardı ya. Oo.
Şimdi ya.
Ah, yapamadı. Yapamadı. Ne yapmak istiyordu anlamadım ama yapamadın.
<coughs> Bu arada biraz.
Evet bu arada biraz Alexis Sanchez de hasta arkadaşlar. Ama hafta sonu evde sağlıklı beslenerek, vitaminlerini alarak inşallah iyileşecek.
Aa bak bu yine. Bak şurada. Hayır. Hayır.
Oo gitti. Hoppa o son anda. Şimdi kurtarışı yok artık.
Hop.
Oo amanın da amanın.
Oo.
Aman Allah'ım, Alexis Sanchez'i gördünüz mü? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Tebrik ediyorum seni Alex. Gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vay vay vay. Şimdi tekrar.
Şimdi final.
Final mi?
Evet. Bu arada şu an 50 elmas kazanacağım eğer kazanırsam. Yani hala şu an 32 vardı bende. Yani hala 32 olur. Şu an ben de eğer kaybedersem. Kazanırsam da artı 30 çünkü 20 verdim. İşte 50'den 20 alıyorsun, 30 oluyor yani 30 veriyor. Çek
30 veriyor. Girişin kaçtı?
20.
20. Oo sana mı vurdular, sen mi vurdun?
Ben vurdum.
Aman aman kurtul oradan, kurtul oradan.
Hadi.
Ya Alex artık iyiler kaldı ama ben sana söyleyeyim.
Yok, onlar sadece şanslı.
Allah Allah. Büyük konuşuyor Alexis Sanchez'e bakın. Vay vay vay. Hadi hadi bakalım babacığım, gittin. Gittin. Toparla kendini, gittin. Oo lan niye vuruyorsun? Herkese vuruyor ya.
Hı.
Böyle bir şey. Vur vur. Tamam hadi vur. Bir kişi gitti daha Alex bak.
Bye bye.
Yemin ediyorum 35 dakika, 45 55 dakika oldu, bir kişi gitti. Bu oyun bitmez ben söyleyeyim. Vay vay vay, orada bir çakacak sana.
Şöyle hop. Çok çaktı valla. Onu ben söyleyecektim. Ve
İlk bir kişi daha gitti, iki oldu. Domates patates, domates patates. Hadi bakalım 300'ü 500'ü, 300'ü 500'ü, cuppa cuppa.
hop.
Oo, havada parandeler falan filan. Değişik değişik hareketler. Bu nedir ya? Böyle böyle şeyler de hiç oraya gelene bir çak. Ulan gelene çaksana be. Hop gittin Alex. Buraya kadarmış.
Hayır.
Şansını yiyeyim ben senin.
Hop dur bir dakika. Hop.
Oo, <laughs> hareketler fora. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle. Oo, gitti buraya kadar.
Hay.
Aman Allah'ım, şansa bak. Sondun biliyor musun? Sen kaybettin. Ama tebrik ediyorum. Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı. Tebrik ediyorum.
Birazdan adımlar oldu.
Bitti mi şimdi turnuva?
Ya bir daha oynayabilirim.
Sen finale kaldığın için 20'yi geri mi aldın?
Evet, evet.
E istiyorsan bir daha oyna.
Tamam.
Hadi bakalım, bir final daha bir turnuva daha geliyor arkadaşlar.
Bu sefer taç.
Bu sefer yani kazanırsan taç mı kazanacaksın?
Taç.
Kral tacını mı kazanacaksın?
Evet.
Ama yani jeton falan, elmas falan verse daha iyi değil mi?
İşte kazanırsam verecek.
Okey, hadi bakalım.
Tamam. Başladım.
Ama yine çok kalabalık ya. Bu harala gürele ben zor ya. Sen neredesin? Of of of, ne vuruyorlar sana?
Aa, buradan çok elmas kazanabilirsin vallahi yani bu iyi. Mesela çok oynar.
Nereden? Turnuvadan.
Evet mesela çok oynarsan bunu ve çok kazanırsan o zaman elmas alabilirsin vallahi çok. 200 bile toplayabilirsin yani.
Wow wow wow. Ulan onun tepesinden çıksaydın güzel olurdu. Daha iki kişi gitti Alexis Sanchez'e bakın. Vuramadın. Gitti. Ulan bak. Şey yapma, heyecan yapma babacığım. İlk turda kaybetme. 5 oldu. 5 oldu. İlk turda kaybetmeyelim ama gitti galiba. Yok hayır. Gene 7 oldu. 8 oldu. 10 oldu sayın seyirciler. 10 oldu.
Tamam şimdi.
10 oldu. Son 6'ya kaldık. Hop gitti Alexis Sanchez. Buraya kadarmış diyemedik.
Hop.
14 oldu. 15 oldu be.
Ve bom. Olmadı.
Kime bom? Kimseye bom değil.
İşte ya ayakkabıya basmasaydı.
Hadi 15. 15.
Şimdi
16 oldu. 16 oldu. Bu ne şimdi? Çeyrek final mi? Çeyrek final.
evet. Çeyrek final.
Sonra bundan sonra yarı final mi? Bundan sonra final mi direkt?
Hayır şu an
Yarı final mi? Bundan sonra direkt final mi?
final.
Üçüncü.
Evet.
Vay vay vay. Hadi bakalım Demet'e kalın diyoruz. Geldi gene. Geldi. Efsane geri döndü arkadaşlar. Efsane geri döndü. Alexis Sanchez. Dur bakayım, dur bakayım. Hop. Hoppa.
Hadi hop.
Yani itfaiye amcanın da ne özelliği var anlamadım ben.
Şimdi ya seviyorum, seviyorum.
Gittin. Seviyor musun? Güzel.
Oynamak. Oyna.
Of of of. Benim de Türkiye'de Alex iki tane itfaiyeci arkadaşım var. Selam olsun onlara da. Halil ve Ferhat. Çok selam olsun.
Hadi. Dur bir dakika.
Sakin.
Ay.
Olmadı. Olmadı. 4 5 oldu. 3 kişi kaldı Alex. Dikkat et.
Hadi şuna. Bak şu şimdi bu.
Şunu bir türlü gönderemedin sen. Yok o seni...
Şimdi onu göndereceğim.
Sen ilk önce kendin bir yap da gönderirsin. Bak muz kabukları falan atıyorlar. Hop buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Ha gene kurtuldu.
Çok. Hop.
Oo gitti mi o?
Gitti.
Gitti. Vay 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 Alex ya. Ya yapma böyle şeyler. Yapma böyle şeyler babacığım.
Ya şimdi kazanırsam bir de adımlar galiba gelecek.
Ya sen bir kazan da adım adım bakarız biz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi sağlık gelecek. Dinleniyorsun evde, merak etme Alexis Sanchez. İyi olacaksın.
Evet, iyi oldu.
Hafif öksürük var ama
Hop. Hop.
dikkatli olalım, onlar da sana vuruyor. Hop hop malan değil. Gitti, buraya kadarmış.
O gitmiş galiba.
Oo, o da gitmedi, o da geldi. Oo Alex o senin üstüne oynuyor bak ben sana söyleyeyim.
Ben de onu.
Sen kimsenin üstüne oynama, normal oyna sen. Yavaş yavaş.
Hop. Hop. Hop.
Hay diyor, hay selam veriyor sana.
Merhaba.
Oho içinden geçti.
Hadi ben de selam verdim. Hop.
Dur bakalım. Bo niye vurdun ona? Vurdun ama kurtardın.
Hop. Hoppa.
Hoppala paşam dedik. Bir kişi gitti daha. Bir kişi. Alexis Sanchez. Bir kişi gitti ve sen de gittin.
Hop.
Hop. Ay vuracak. Lan orada sana bir vursa gitmiştim biliyor musun?
Hop.
Hop gitti. Buraya kadarmış. Hop olmadı. Burada bir... O herkes kurtuldu oradan ya. Bir kişi kurtulamadı sadece.
Şöyle ayakkabı yaptık ama herkese yardım ettik.
Şimdi bu ne oluyormuş? Oho çok mu gittin? Aman kurtuldu. Alex herkes kurtuldu oradan ya. Obo, obo. Bir kişi gitti bombadan da bak.
<laughs> Bak nasıl korktum.
Vur. <laughs> Gelemedi değil mi? Vuracaksın diye. Oho nasıl geçiyorsun içinden? Son 2'ye 2 Alex, dikkatli olalım. Bak bak.
Tamam şimdi.
Son 2'ye 2 dikkatli olalım. Vay buradan geldi. Geldi mi? Geldi Alex geldi, ben sana söyleyeyim. Gelemedi.
Evet.
Gelemedi. Şampiyon belli. Gelemedi. Şampiyon belli. Alkışlar, alkışlar Alex'e. Alkışlar Alex'e. Hadi bakalım. Bravo diyoruz Alex. O zaman, o zaman, o zaman. Güzel, güzel bir video oldu. <clears throat> Güzel bir video oldu.
Bak adımlar.
Ödülümüzü alalım. Göster bakalım adımları da. Ne adım onlar?
Shark Chase.
Oo, köpek balığı mı? Göster bakalım hemen.
Neredeler? Şuradalar. Şuradalar. Ha.
Nerede? Göster hemen nasıl? Vay vay vay.
<laughs>
Bayrak gibi. Çok iyi. O zaman çok iyi bir video oldu. Seni tebrik ediyorum Alex. O zaman bu son 10 çarkımızla artık şey oldu. Geleneksel oldu.
Dur şimdi yapayım.
Alex'e de yaptık aynısını.
Aa bak bunu. Şunu söyle.
Bu iyi bir çark mı?
Ya bilmiyorum, 3 tane efsane.
Bakalım ne kadar 2 günmüş. Son 10 çarkımızla videoyu sonlandıralım mı Alex?
Tamam şunu 3 tane yapayım. Tamam falan var.
Okey. Arkadaşlar, sizden ricamız, gerçekten efsane bir video oldu.
Özel mi?
Geliyor. Gelmez.
Hayır.
Gelmedi. Hadi bakalım. <clears throat> Çok iyi bir video oldu.
Dur ben bir tane daha yapıyorum.
Sizden beğenmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Ve bize destek amaçlı beğenmenizi rica ediyoruz ki daha çok kişiye ulaşabilelim. Ve abone olmayan kişiler, abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmayı da unutmayın. Sizden ricamız. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ve artık Alex, ama bir son 10 videoyu yapalım artık Alex.
Tamam.
Ne dersin?
Tamam. Tamam.
Sizleri çok seviyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Yakında da çok iyi bir yine tekrar hızlı bir çekilişimiz olacak. Takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Videoyu son 10 çarkı izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.